Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bannerlord serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent.
500 yıl boyunca Calradia İmparatorluğu kıtaya hükmetti. İmparatorluğu.
Its armies scattered foes before them.
Orduları karşılarına çıkan düşmanlarını darmadağın etti. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir seriye başlıyoruz.
The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war.
Görkemli kabilelerin kaleleri savaş aletleri altında ufalandı.
From the forests of the north to the wastes of the south,
Kuzeyin ormanlarından güneyin en ücra köşelerine kadar. Her yer, her yer.
all was brought beneath the standard of their legions.
Hepsi lejyonların sancakları altında diz çöktüler. Merhaba arkadaşlar.
Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace.
Savaş ne kadar acımasız olsa da bilgiler barış getirdiği konusunda hemfikir.
The land, now untroubled by armies, grew rich.
Topraklar orduların çekilmesi ardından zenginleşti.
But empires, like men, grow old.
Ancak imparatorluklar tıpkı insanlar gibi yaşlandı.
Leaders lose a common cause.
Liderler dava arkadaşlarını kaybettiler.
Corruption spreads.
Yolsuzluklar yayıldı. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bannerlord serilerinin devamını istiyorsanız böyle güzel bir like bekliyorum.
Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own.
Ve kendi oyunlarını kurdular.
Until one day, the bonds holding the empire snap.
Ta ki bir gün İmparatorluklar bir arada tutan bağlar kopana kadar.
Then comes the civil war, pitting all against all.
Sonra herkesi karşı karşıya getiren iç savaş geldi.
A time of hatred.
Bir nefret vakti. Çok güzel değil mi ya?
A time of suffering.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bir ızdırap vakti.
But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance.
Ancak en zor zamanlarda bile bir cesaret ve başkaldırma vakti. İşte başladık abi. Başlıyoruz şimdi.
As new leaders arise
Yıkımın etkilerini tersine çevirmek için yeni yerlerden ve yeni halklardan
from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
yeni liderler ortaya çıkıyor. Eski dünyanın küllerinden yeni bir dünya meydana getirmek için. Evet. Şimdi hemen medeniyet seçeceğiz arkadaşlar. Medeniyet olarak hemen şuradan ne seçelim bilmiyorum ama yani ben Kuzeitleri seçmek istiyorum. Buradan güzel bir abimizi seçeceğiz.
Bakalım güzel bir abimiz var mı buralarda? Türkiye benzeyen bir abi. İşte buradan hemen yüzünü siyah yapalım. Bir Türkiye benziyor ama bir göçebeydik arkadaşlar. Çocukluğunda öne çıkan özelliği fiziksel gücüm müydü? Rakamları olan yeteneğimdi. Sonra ne yapalım? Kırlarda ot toplamazdım. Koyunları giderdim. Ne yapayım? Kırlarda ot toplayalım. Piyade eğitimi aldık. Ve savaşta bir düşman öldürdük. Mi? Şuradan neyi seçelim ya? Bence şunu verebiliriz. Bundan da şunu mu versek? Bence şunu verelim gitsin. Arkadaşlar ismimiz Alper. Yok. Alp. Ne yapsak adımızı? Ne yapsak, ne yapsak? Türk ismi Alpan yapalım arkadaşlar. Alp yok, Alpan da olmaz. Alperen yapalım arkadaşlar. Alperen güzel bir isim. Buradan savaşçı yaptık arkadaşlar. Tümünü kapat. Şunu açtım. Şunu %100 yaptım. Evet. Bu arada görevleri yapmayacağım. Soyadımız. Soyadımı kayılar yapıyorum. Kayılar güzel oldu. Bayrağımıza ilk başta hilal yapmayı düşündüm. Ondan sonra vazgeçip 3 ok yaptım. 3 oku daha çok beğendim. Calradya'da hayatta kalmam için paraya ihtiyacım vardı. Parayı ya ticaretten kazanacaktım ya da savaşarak. Ben ticaretten gitmeye karar verdim. Buradan Paykon'a ticaret yapmak için gittim. Orada hana girdiğimde Hızlı Penek diye biri vardı. Bir baktım becerileri çok iyi. Hemen dedim sen benim grubumda olmalısın. Şehirdeki tüm askerleri toplayıp yanımdaki haydut kulüplerine saldırdım. Sol sağ, sol sağ. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Ha. Siz kimsiniz lan? Şuradan tapulucuları aldık. Ganimetleri topladım arkadaşlar. Şuradan bir tane karakter gelişimi gelmiş. Oradan ticarete verdim.
Haydutlardan düşen itemleri sattım. İtemlerden iyi para geldi. 1200 altınımız var. Buradan Sagolin'e gittim. Orada neler alırım diye düşünürken baktım güneşler ucuzdu. Ama yük kapasitem yeterli değildi. Biraz bırakmak zorunda kaldım. Oradan tekrar Paykun'a gittim. Gümüşleri neredeyse 3 katı fiyatına sattım. Bayağı da altınım oldu. Seviye atlamışım. Hemen şuradan vekili yükselteyim. Hop tamam. Buradan Çinopis'e gittim. Orada biraz asker topladım. Oradan da Sayron'a geçtim. Buradan da askerleri topladık şimdi. Şarkı dinleyerek yoldaydım. Ama önüme haydutlar kesti ve çok korktum. Tello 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 can. Allah! Arkadaşlar bunları yenmemiz lazım. İlk önce ben saldıracağım. Böyle olmaz yani. Allah! Oğlum bana ikisi nasıl bu kadar hasar verdi ya, ben anlamadım. Hadi bizimkiler alırsanız. Bir kişi kaldı. Aa, yenildik. Maalesef esirlikten haraç ödeyerek kurtulduk. Şimdi hemen Akkalat'a gidelim arkadaşlar.
Akkalat'ın yakınlarındaki bir tane köye girdim. Oradan asker aldım. Ondan sonra Akkalat'a gittim. Orada yemeğim bitmişti. Yemek aldım. Bir de kapasite için büyük beygir aldım. Söyleyemedim.
Bu sefer gelin lan buraya dedim. Gelin lan. Eninde sonunda sizi bulacağım oğlum. Hayırdır lan. Bunu çok rahatladım. Kalanlarını halletti zaten bizimkiler. Adamlardan da iyi bir item çıktı. Şimdi onları Çakant'a gidip satacağız. Bu şehrin ismini tam okuyamıyorum ama esirleri de satalım bakalım. Evet, bunları satalım. İyi para geliyor. Biraz tahıl alayım. Bir de satacak bir şeyler var mı ya? Ne? Akkalat'ta 206 mı? Bir al abi, bir al. Akkalat da gerçekten o kadar pahalı mı ya? Bir bakalım ya.
Bakalım bakalım. Vuhu, ahu ahu. Buradan da iyi para kastık. Bunlar bizi alır mı? Oğlum sizi bitireceğim. Ben gene öldüm ya. Lan bizimki son anda kaybetti ya. Nasıl kaybettin ya? Tamam. Tamam. Etraftaki köylerden biraz asker topladım. Bir de savaşta tek elli becerim gelişti. Onu geliştirdim. Aşağıdakine verdim. Oradan da Sayroni'ye gittim. Satılacak ürün var mı diye baktım biraz. 2-3 şey buldum. Bira. Bira alıyoruz. Gecelik becerim geçmiş. Gecelerde %5 daha fazla yolculuk yapmak daha iyi. Bir kaç lira burada? Burada param kalmamıştı ve biramı tahılımı satayım dedim. Tahıl daha pahalıydı. Bir de kalan biraların hepsini sattım. Satılacak ürünü ararken tuz buldum. 125'e gayet iyiydi. Aldım ve diğer şehre doğru yaya oldum. 19 kişilik haydut grubuna daldım. İnşallah alırız ya. Hücum oğlum.
Oha ya. Sen de geber. Sen de geber. Gel oğlum buraya. Bak. Yat aşağı. Gel lan gel. Ve yat aşağı. Bunları aldık. Pek bir şey kalmadı ya.
Stop right there.
Maalesef bunlara haraç verdik arkadaşlar. Yani mecburuz buna. Buradan biniciliğe %100 manevra kabiliyeti verdim. Burada bir tane sosyalliğe verdim. Ve ticarete bastım. 10 liraya geldim.
Şimdi burada adamların itemleri satıyorum. Bayağı güzel de altın bıraktı. Bunları da sattım. Zaten para etmiyorlar.
Jokuran'la.
Arkadaşlar devam part 2'de orayı bekliyorum. Görüşmek üzere.